Aşağıdaki tabloda bir mağazadaki pantolon ve kazağın alış ve satış fiyatları verilmiştir. Buna göre yukarıda fiyatları verilen pantolondan iki, kazaktan üç tane satan mağaza sahibinin T L cinsinden elde ettiği karı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi pantolondan iki tane, kazaktan da üç tane ürün satılacak ve bize elde edilen kar miktarı sorulduğu için buradaki satış fiyatından alış fiyatını çıkartarak başlayalım. Şimdi dört x eksi bir olarak verilmiş pantolonun satış fiyatı. dört x eksi birden x artı ikiyi çıkartacağız. Yine burada parantez kullanıldığı için eksiyi dağıtmamız gerekecek. Yani dört x eksi bir eksi x eksi iki olacaktır. Benzer terimleri yine çıkartırsak üç x eksi üç olarak bulmuş olacağız pantolonun kar miktarını. Şimdi bir taneden elde edilen kar üç x eksi üç olacaksa iki ile de çarptığımızda altı x eksi altı olarak bulmuş olacağız pantolondan gelecek karı. Şimdi kazak için yine aynı şekilde bakalım. Yani satıştan alışı çıkarttığımız zaman üç x artı dört eksi iki x eksi bir olacaktır. Yine eksiyi parantezin içerisine dağıtacağız. üç x artı dört eksi iki x artı bir olacak. üç x'ten iki x'i çıkartırsak x, dört ile de biri toplarsak beş yapacaktır. Yani x artı beş de buradan elde edilen kar miktarı olacak ve kazaktan da üç tane satıldığı için üç ile de x artı beşi çarptığımızda üç x artı on beş T L olarak da bulmuş olacağız. Bize baktığımızda toplamda elde edilen kar ne kadardır? Bu isteniyor soruda. Şimdi toplama yapalım o halde. altı x eksi altı ile üç x artı on beşi toplamamız gerekecek. Yine burada benzer terimleri kendi arasında topladığımızda dokuz x ve eksi altı ile on beşi de toplarsak eğer buradan da dokuz gelmiş olacaktır. dokuz x artı dokuz olarak bulmuş olduk sonucu. Yani doğru cevap B seçeneği olacaktır.